Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir videoyla yine beraberiz. Bu videomuzda hepimizin yakından tanıdığı, çokça tükettiği besinlerden birkaç tanesiyle ilgili bilmediğiniz toksik etkilerini konuşacağız. Fakat unutmayalım ki bu olası toksik etkiler genellikle bu besinlerin işlenmemiş şekilleri veya aşırı tüketilmeleri ile ilişkilidir. Dilerseniz vakit kaybetmeden uygunsuz tüketilmeleri halinde zararlı olabilecek bu besin maddelerine sırayla göz atalım. Acı badem. Badem aslında bir fındık değil, kuru bir meyvedir. Tadı harikadır. Hamur işleri ve keklerde en popüler malzemelerden biridir. En güçlü aromalı bademler tatlı olanların aksine acı bademlerdir. En iyi kokuya sahiptirler ve birçok ülkede popülerdirler. Ancak ölümcüldürler. Acı badem siyanür içerir ve zehri çıkarmak için işlenmeleri gerekir. Yeni Zelanda gibi bazı ülkelerde yasa dışıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nde çiğ badem satmak yasa dışıdır. İşte bu yüzden siyanür zehirinin güçlü bir badem kokusu olduğunu söylüyorlar. Domates. Zehirli olan genellikle yediğimiz kısım değil, yapraklar ve saplarıdır. Aşırı sinirlilik ve mide rahatsızlıklarına neden olan glikoalkaloid adı verilen bir madde içerirler. Yapraklar ve saplar bazen lezzeti artırmak için yemek pişirmede kullanılır. Ancak yemekten önce çıkarılmaları gerekir. Kaju. Kaju aslında tohumdur. Ancak bir meyve üzerinde yetişen kabuk benzeri bir yapının içinde büyürler. Mağazada çiğ kaju aldığınızda bunlar buharda pişirilir ve tamamen çiğ değildir. Bunun nedeni zehirli sarmaşıkta bulunan aynı madde olan urushiol içermeleridir. Çok miktarda urushiol yerseniz ölümcül olabilir. Neyse ki kaju zehirlenmesi nadirdir ancak onları işleyen işçiler bazen kabuğu çıkarmak için onları kullanırken yan etkilere maruz kalabilirler. Kayısı çekirdeği. Kayısının meyve kısmı yemek için iyidir ancak çekirdekleri değildir. Fazla alınırlarsa siyanür zehirlenmesi belirtileri gösterebilirler. Çekirdekler toksik bir siyanojenik glikozit olan amigdalin adlı bir madde içerir ve zehirlenme belirtileri bulantı, ateş, kızarıklık, halsizlik, eklem ağrıları ve düşük tansiyonu içerir. Videolarımızın devamı için beğeni tuşuna basmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Peki sizin bildiğiniz zararlı olabilecek besinler var mı? Yorumlarda belirtebilir ve bizlere katkı sağlayabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.